Bu ceset neden ayakta? Bu tabut neden açık? Bu kadınlar ne yapıyor? Bütün bunların cevabını bu video serisinde öğreneceksiniz. Burası Endonezya'nın Sulawesi adası. Bu adada Toraja kabilesi adında bir kabile yaşamakta. Toraja kabilesi şu anda Hristiyan olsa da atalarının gelenekleri ve dini olan animizmi hala sürdürmekte. Bu inanca göre doğadaki her şeyin bir ruhu var. Ataların yolu dedikleri bu inançta yaşam ve ölüm arasındaki denge her şeyden önemli. Onların inancına göre ölüm çeşitli aşamalarda gerçekleşmekte. Torajalıların yakınları öldüğünde defnedilene kadar belli bir süre evlerinin başka bir odasında tabut içinde ölülerini bekletiyorlar. Ancak bu yakınları ölü değil bir hasta olarak nitelendiriyorlar. Hatta öyle ki odasına girerken kapıyı vurup izin istiyorlar. Odaya girdiklerinde tabutu açarken bir şeyler söyleyerek izin istiyorlar. Daha da ilginci her gün onun için yemek ikramında bulunuyorlar ve tekrardan alıp o yemekleri doğaya ikram ediyorlar. Bu garip geleneği biz yerinde gördük ama sizin oraya gitmenize gerek yok. Biz sizin için her detayı öğrenip sizlerle video olarak paylaşıyor olacağız. Takip ederseniz çok seviniriz. Şimdiden teşekkürler.